Ramazan bayramında az da olsa bir araya gelebilenler ilginç bir yöntemle bayramlaştı. Büyükler ellerine oklava, çubuk alıp ucuna da plastik eldiven taktılar ve öyle el öptürdüler. Sosyal mesafeyi korudular ama hijyene hiç dikkat etmediler.
Anneanneciğim, Ramazan bayramın mübarek olsun.
Senin mübarek olsun çocuğum.
Malum hastalık nedeniyle mesafeyi kollayarak bir bayram yapmayı düşündük.
Sosyal mesafeyi korudular ama hijyeni hiçe saydılar. Güzel bir şey yaptıklarını sandılar.
Gayet güzel oldu. İnşallah örnek olur.
Anneanneciğim, Ramazan bayramın mübarek olsun.
Senin mübarek olsun çocuğum.
Ramazan bayramı için bir araya gelenler virüse karşı ilginç bir bayramlaşma yöntemi buldu. Ellerine çubuk oklava aldılar, ucuna plastik eldiven taktılar. Şişirip böyle bayramlaştılar.
Malum hastalık nedeniyle mesafeyi kollayarak bir bayram yapmayı düşündük.
Bursa İznik'te Yılmaz ailesinde de küçükler büyüklerin elini aynı yöntemle öptü. Sosyal mesafe korundu ama hijyene kimse dikkat etmedi.
Gayet güzel oldu. İnşallah örnek olur. Tekrardan babacığım bayramı mübarek olsun.
Eyvallah, el öpenlerin çok olsun.
Sen de konuş.
Urfa'daki çocuklar da büyük annelerinin elini değil eldiveni öptü, başına koydu. Benzer görüntüler sosyal medyada marifetmiş gibi paylaşıldı ama hepsi aynı eldivene dokundu. Hijyene kimse dikkat etmedi. Virüse adeta davetiye çıkardılar.
Anneanneciğim, Ramazan bayramın mübarek olsun.
Senin mübarek olsun çocuğum. Çok bayramlar görün inşallah.
Amin. Anneanneciğim, Ramazan bayramı mübarek olsun.
Öptüm sizi. Senin de mübarek olsun çocuğum.
Bayramın mübarek olsun babaanne.